Eyvallah, teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık.
Sağ olasın, sağ olasın.
Hakikaten Mehmet Yakar işte böyle yapar.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Efendim sizler neler söyleyeceksiniz?
Ben de burada olmak, e, tabii bu gönül işi, kültür, Gaziantep günleri. Gaziantep'in kültürünü Ankara'ya taşımak apayrı bir şey. Burada e, tabii bizim Anadolu'muzun her memleketinin ayrı bir kültürü var. Bu kültür kaynaşması çok önemli. Senede bir sefer burada sevgili başkanım İbrahim kardeşim güzel. E, gel başkanım.
Evet. Orgina,
Bu güzel organizeyi yapan ellerine sağlık. Buradan e, bütün özellikle bu güzel mekanı da bize Altındağ Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz sevgili başkanım adına.
evet.
Zaten Mehmet abi buraya gelmekle bize şeref bahşetti. Hem gönlünü getirdi, Gaziantep'in selamını getirdi. Burada, burada bizimle beraber olduğu için biz çok mutlu olduk.
Vallahi ben yılların basınıyım, yılların muhabiriyim ama Mehmet Yakar'la bir gün
Eyvallah.